Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlere yan fon perde nasıl dikilir, kaç metre kumaş gider, genişlikleri ne kadar olur onları tarif edeceğim. Diyelim ki sizin kornişinizin duvardan duvara genişliği 2,5 metre ya da 3 metre. O zaman 80 santim genişliğinde yan fon yapmanız yeterli olacaktır. Ama 3 metrenin üzerindeyse, yani 3,5 metre, 4 metre, 4,5 metre veyahut da 5 metre civarındaysa o zaman yan fonun genişliği 1 metre olacak. 80 santim yan fona 3 ile çarpıyorsunuz. Yani 2 metre 40 santim. 2 tane yan fon olacağı için 4 metre 80 santim kumaş yeterli olacaktır. Düz hesap 5 metre kumaş alabilirsiniz. 1 metrelik yan fonu ise gene aynı şekilde 3 ile çarpıyorsunuz. 2 tane yan fon olacağı için 6 metre kumaş almanız yeterli olacaktır. Evet, şimdi dikimine geçelim. Bizim dikeceğimiz yan fonun genişliği 50 santim olacak. Müşterinin camı biraz ufak olduğu için yaklaşık 1,5-2 metrelik camlara da 50 santim genişliğinde yan fon yaptırmanız yeterli olacaktır. Buna da 1,5 metre bir tarafa, 1,5 metre bir tarafa olacağı için 3 metre kumaş yeterli olacak. Bu kumaşların uzunlukları ise yaklaşık 2,80 veya 3 metre olarak değişiyor. Bunun farklı renkleri, farklı modellerini de bulabilirsiniz. Şimdi dikimine geçebiliriz. Evet, ilk önce yan tarafını iki defa katlayıp dikelim. Kumaş şu an 3 metre. Kumaşı hiç bölmüyoruz. Bölmeden ilk önce bir tarafını şu şekilde katlayıp 3 santim genişliğinde yukarı kadar dikeceğiz. Evet, yan tarafın dikimi bitti. Üst tarafa geldiğimizde şu şekilde 4,5 santim genişliğinde ekstra for kullanıyoruz. Bunu şu şekilde koyup bir defa katlayabilirsiniz. Eğer makineniz çok sağlam değilse şöyle bir defa katlayıp dikişini geçebilirsiniz. Ama makineniz sağlamsa şu şekilde bir defa daha katlayın ki şu görüntü olmasın. Ekstra foru içine koyup sonuna kadar dikeceğiz. Şu şekilde ekstra foru tutalım. Kumaşı üstüne bırakıyoruz. Ayarladıktan sonra tekrar bir defa daha yatırıyoruz. Üst taraf biraz bol kalacak. Alt tarafta gergin olsun. Evet, üst ekstra forunu diktikten sonra şimdi de diğer tarafını dikiyoruz. Diğer yanı.
Evet, şimdi diğer yanını da diktik. Şimdi bir yanı üst ekstraforu ve diğer yanını diktikten sonra yapmamız gereken boyu ne kadarsa bunun boyu 2 metre 56 santim olacak. 10 santim de alttan katlama payı vereceğiz. Yani 2 metre 66 santimden boyunu keseceğiz. Alttan da 10 santim katlayacağız. Daha geniş pay da verebilirsiniz. Ben 10 santim katlama payı veriyorum. Şu alt kısımdan çıkan parçadan da yan bağlarını dikeceğiz. Bu tarz fonlu kumaşlar alt kısmından da yan tarafından da aşağıya doğru cırtlar. Yamuk gitmez. Alt kısmı da şu şekilde 1 ve 2 defa 5 santim genişliğinde, 10 santim fazla aldık. 5 santim genişliğinde katlayıp dikeceğiz. Bunu da katlarken şu şekilde parmağınızın şurasından tam şu kısım 5 santim geliyor. Onu baz alarak şurayı katladığınızda şu şekilde ölçebilirsiniz. Gene aynı şekilde dediğim gibi dikerken üst tarafı bol bırakıyoruz. Alt taraf gergin oluyor. Evet, şu an her tarafını diktik. Kumaşımız 3 metre tek parça. Sizin 80 santimlik yan fona 5 metre kullandığınız zaman onu da gene aynı şekilde tek parça dikeceksiniz etrafını. Ardından yapmanız gereken işlem kumaşı tam ortadan şu şekilde tutalım. Tam ortadan ikiye böleceğiz. Şu an bu 3 metrelik bir kumaş. Tam ortası 1,5 metre yapıyor. Şu şekilde keselim. Dediğim gibi bu kumaş yukarıya doğru da düz cırtlıyor. Yana doğru da düz cırtlıyor. O yüzden yukarı doğru cırtlayacağız. Cırtladığımız tarafı da dikiyoruz. Ondan sonra pilelerini yapıp tokalarını dikeceğiz.
Şimdi yan fonlarda iki çeşit pile yapma şekli var. Bir yan pile dediğimiz tek taraflı pile yapılıyor bu şekilde. Bir de çift pile, yani perde pilesi gibi pile yapılıyor. Şu şekilde göstereyim. Bir bu şekilde pile yapma şekli var. Bir de bu şekilde tek taraflı pile yapma şekli var. Biz tek taraflı pile yapacağız. O yüzden sağ tarafın fonunu dikeceğiniz zaman 5 santim alıp katlıyorsunuz. Böyle bu şekilde 5'er santim olarak katlamaya devam edeceğiz. Bakın şöyle 5 santim alıyoruz. Alt tarafa doğru kumaşı itekliyoruz. Bu şekilde ayarladıktan sonra dikişini yapıyoruz. Evet, bu şekilde pilelerini yaptıktan sonra en son üst kısmına tokalarını dikeceğiz ve yan fonu dikimi bitecek. Şu an sağ tarafı diktik. Birazdan da sol tarafı dikeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi tokalarını da diktik. Sağ taraf hazır. 5 santim. Şimdi de sol tarafa geçelim. Yanına gene aynı şekilde 3 santim genişliğinde katlayıp dikeceğiz. Sol tarafı, sağ tarafı hatırlarsanız 5 santim katlayıp dikmiştik. Sol tarafı ise tam tersi 10 santim alıyoruz. 10 santimi şu şekilde ileri doğru katlayıp dikeceğiz. 5 santim alt tarafa doğruydu. 10 santim tam tersi şöyle üst tarafa doğru olacak. Evet, bu da sol tarafında. Tokalarını dikelim.
Evet, yan fonların dikimi bitti. Dediğim gibi sol taraf 10 santim, sağ tarafı 5 santim katlayarak dikebilirsiniz. Ben bir tane bağın dikimini göstereceğim. Sonra diğerlerini dikeceğim. Bu müşterimizin 6 adet yan fonu vardı, 50 santimlik. Bağın şu şekilde açılmış hali 20 santim kadar olabilir. Uzunluğu ise fonun uzunluğuna göre. Bu fonun uzunluğu 50 santimdi. Bunu 50-55 santimden alıp bağını yapacağız. Eğer fonun genişliği 80 santimse bağın genişliği de 80 santim olacak. 1 metre ise aynı şekilde 1 metre olacak. Şu şekilde bir kumaş aldık. Bunu ön kısmı burası. İçe gelecek şekilde şöyle katlıyoruz. Yan taraftan dikiş geçeceğiz ve tersine çevireceğiz. Evet, dikişini geçtik. Şimdi tersine çevirelim. Kumaşı terse çevirdikten sonra şu dikiş kısmı ortaya gelecek şekilde, bakın ön tarafı burası olacak. Arka tarafı burası. Dikiş kısmı tam ortada kalacak. Bu baş kısımlarında 1 ve 2 defa katlayacağız. Şuraya da yan taraftaki demirleri tutmak için bu şekilde ekstra fordan kadar kestik, 7-8 santim genişliğinde. Şöyle 1 santim genişliğinde bir parça alacağız. Bu parçayı şöyle ikiye katlayın. Ardından bu katladığımız kısma dikeceğiz. Bakın aynen şu şekilde dikeceğiz. Burası yandaki halkaya geçecek. Evet, 50 santim olduğu için yan fonun genişliği bu da 50 santim oluyor. İkiye katladığınızda 25 santim tam ortadan kenara doğru bağlayacağız. Evet, ben şimdi bunların ütüsünü yapıp asmını yapacağım. Ondan sonra bitecek. Evet, bugünlük bu videodan da bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.